Saygıdeğer izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Gene bir klasik 3 videomuz oldu. 4. EYT videomuzla da karşınızdayız. Aslında niçin farklı video çekmemiz lazım ama gündemde o kadar çok bu var ki şu anda bütün YouTube videolarımızın %80'i 90'ı bu konuyla ilgili neredeyse gelen sorular. Gerek YouTube üzerinden, gerek attığınız maillerden, gerek ofisi arayarak telefon üzerinden sorduğunuz sorular var. Bunların çoğunu cevapladık. Zaten videolarımızda var. Ama pratik kısa olsun, bugün de farklı bir video çekelim diye avukat hanımla beraber, avukat İrem Aşlar'la beraber sizin bu sorduğunuz soruların özetini çıkardık.
Merhabalar.
Onlarla ilgili avukat hanım birkaç soru hazırladı. Kendisi o sorularını sorsun. Ben de sizin adınıza cevaplamaya çalışayım. Evet avukat hanım.
Bize en çok gelen sorulardan Hasan Bey, müvekkillerimizin en çok merak ettiği şeylerden biri, dava açmak istediğim iş yeri kapandı. Ben bu iş yerine karşı bir günlük işe girişin tespiti davası açabilir miyim?
Şimdi şöyle, zaten bu bir günlük işe giriş tarihinin tespiti davasıyla hizmet tespit davasını ayırdık zaten biz. Bunu bilin. Şu anda EYT'lilerini ilgilendiren konu bir günlük işe giriş tarihinin tespiti. Çünkü 5 yıllık zaman aşımı var biliyorsunuz hizmet tespit davalarında. Bunun tek istisnasını biz bu yargı kararlarımızla gene bu videomuzun altına da koyalım. Bizden karar isteyen gerek meslektaşlarımız var, gerek izleyicilerimiz var. Biz bunları tereddütü ortadan gidermek için hukuk genel kurul kararları var bu konuda. Sadece Yargıtay kararları değil. Buna ilişkin kararları, açık kararları bu videomuzun altında veya üstünde koyalım. Onları siz göz gezdirirsiniz, çıktı alır okursunuz. Ama şu anda bir günlük işe giriş tarihi tespiti davasında açacağımız dava bir günlük olduğu için bunda zaman aşımı yok. Sorunun devamında ne vardı İrem Hanım?
İşe girişin tespiti davasını iş yeri kapanmış olduğu halde açabilir miyiz?
Şimdi şöyle, iş yeri kapandıysa ona ilişkin de benzer davamız var. Prefenzeller firması var. Metro Gross Market'in alt şirketi. İnanın ki başka bir avukattan aldık. Biz de şu anda şirketi ihya etmeniz gerekiyor. Önce eğer şirketse bu şahıs firması değilse, sermaye şirketi ise bu firmayı gidip ticaret mahkemesinde ihya ediyoruz. Yani iş davasında hizmet tespit davasını açıyoruz. Bir günlük işe giriş tarihinin tespiti davasını. Sonra o firmaya tebligat yapabilmek için sadece o tebligat için, yani açıp kapanıyor firma. Mahkeme karar veriyor. Ticaret mahkemesine dava açıyoruz. İhya davası. İhya davasından sonra yönetim kurulu varsa, anonim şirketse veya limited şirketse müdürü yaşıyorsa işte o kişiye tebligat yapılıyor. Tebligat yapıldıktan sonra şirket kapatılıyor. Dava açabilirsiniz, zorlanıyorsunuz. Bu konuda biz de zorlanıyoruz. Masrafınız da iki katına çıkıyor. Yani 12-13 bin lira harcayacağınız bir dava 15 bin lira. O ihya davası da içine gelince artı 10 bin lira 2023 rakamlarıyla artıyor.
Ama dava açmanızda bir sakınca yok.
Öyle bir şey katabilir miyim?
Tabii.
Şimdi şöyle bir durum var. İşe giriş bildirgesi varsa önceki çalışmalar için aslında Yargıtay şeyi aramıyor.
Güzel bir şey söyledin. Evet. Şimdi şöyle, avukat hanım dediği şey şu. Şimdi yeni sistemde iş hizmet tespit davası açabilmek için firmayı da davalı göstermek zorunda değilsiniz. Biz onu şöyle yaparız. Yani biraz önceki anlattığım prosedürden ayrı olarak davalı kısmına sadece SGK'yı yazarız ve sadece SGK'ya karşı dava açarız. O zaman ihya davası açmanıza biraz önceki dediğim prosedürle hiç uğraşmanıza gerek kalmaz. Onu hatırlatıyor avukat hanım. Evet.
Evet. Bir diğer soru da Hasan Bey. Diyorlar ki ben 1999 yılından önce bir çalışmamın tespitini istiyorum ama ben o dönemde 18 yaşından küçüktüm.
Evet.
Bu benim EYT kapsamına girmeme yarar mı diyor.
Şu anda sorularınızın ekseriyeti bu yönde. Genelde 1980, 81, 82 ve 83 doğumlu kişiler bize yazıyor. Diyor ki ben diyor 98-99'da, yani bu EYT ile ilgili kanunun tarihi olan 8.9.1999'dan önce ben diyor 18 yaşımda değildim. Ben diyor ama sigortalı çalıştım veya ben sigortasız çalıştım. Ben bu kanundan yararlanabilir miyim? Şu anda kanunda o yönde bir açıklık yok. Staj yapanlar, bununla ilgili kanunda açıklık yok. Stajlarını saydıramıyor. Yaşı küçük olanlar, 18 yaşından küçük olanlar, bu dediğimiz şu andaki bildiğimiz emekli maaşı dediğimiz konu yaşlılık aylığıdır. Teknik terim odur. Yaşlılık aylığı için prim yatırmadığı için 18 yaşından küçük çocuklar çalışabilir. Kanunda var. Ona ilişkin sigorta primleri ödenir ama onlar sağlıkla ilgili olanlardır. Onlar için bu yaşlılık aylığı için bir sigorta primi alınıp ödenmediği için 18 yaşını doldurmayan kişiler o tarihte, şu anda kanunda bir açıklık yok. Dava açarsa kaybeder. Ona ilişkin yorumların hepsini de bu yönde yapıyoruz. Bir belirsizlik var. Kanunu beklemeniz gerekecek.
Hasan Bey, bir de Türkiye'nin dört bir yanından dava geliyor, bizi arıyorlar. Diyorlar ki mesela ben işte Antalya'dayım, ben işte İzmir'deyim. Dava açmak istiyorum. Dava nereden açılacak? Benim tanıklarım, ben buraya gelmek zorunda mıyım? Davanın açıldığı yere gelmek zorunda mıyım?
Şöyle arkadaşlar, bunu bir videomuzda daha anlattık. Meslektaşlarım, birkaç avukat arkadaş da bunu sordu bize. Şöyle bir durum var. Hizmet tespit davaları SGK'ya karşı da açılabildiği için davalardan birinin ikametgahı mahkemesinde açabiliyorsunuz. Biliyorsunuz SGK'nın merkezi Ankara'da, davayı Ankara'da, biz hem Ankara'da hem İstanbul'dayız, açabiliyoruz. Ankara'da ama bizle açmak istemiyorsunuz. Yani işte Ankara'dan veya çalışmak istemiyorsunuz veya İzmir'den bir avukatla çalışmak istemiyorsunuz, İzmir'desiniz. SGK'nın merkezinin bulunduğu ilçe veya il neresiyse, mesela ilçe büyük ilçedir, Menderes, orada SGK'nın merkezi vardır. Karşıyaka merkezi vardır. Orada da dava açabiliyorsunuz. Yani SGK merkezinin bulunduğu yerde dava açabiliyorsunuz. Davalının şirketse veya şahıssa ikametgahının bulunduğu yerde de dava açabiliyorsunuz. Ama en pratiği SGK'nın bulunduğu, merkezinin bulunduğu Ankara'da çok hızlı yürüyor işler. Evet.
Tanıklarımızın da gelmesi gerekmiyor ayrıca.
Tanıklarına gelmeleri gerekmiyor. Talimat yazılıyor. Zaten mahkeme bordro tanıklarını kendi araştırıyor, kendi buluyor. Bizim verdiğimiz tanıkları da dinliyor ekstradan ikna olmazsa. Kendisi talimatı ilgili mahkemeye, mesela siz davayı Ankara'da açtınız, tanığınız Hakkari'de. Hakkari'ye talimat yazıyor. Tanık Hakkari'den dinleniyor, buraya gönderiliyor.
Bir diğer soru da Hasan Bey. Mesela bir kişi sigortasız çalışmaya başlıyor bir iş yerinde. Daha sonra askere gidiyor ve askerden dönüşte aynı iş yerinde sigortalı çalışmaya devam ediyor.
Evet.
Diyor ki ben buraya kesintisiz olarak çalıştığımı ispat edebilir miyim? Dava açabilir miyim?
Soruyu sen cevapla.
Şöyledir, askerlik bir yasal zorunluluk olduğu için aslında bir kesinti olarak sayılmıyor.
Evet.
Zorunlu olarak gidiyor vatandaşlar. O yüzden bir kesinti olarak görünmüyor ve Yargıtay bunları kesintisiz çalışma sayıyor.
Evet.
Yani askerlikten önceki sigortasız çalışmalarınız için de dava açabiliyorsunuz.
Evet. Yani askerlik araya verdiyseniz, ara verdiyseniz askerlik için o da kesinti yerine geçmiyor. O iş yerinde sigortalı çalışmaya devam etmiş gibi varsayarak sizin dava şansınızı kuvvetlendiriyor. Bakın biz %25, %50, %75, %99 dediğimiz skalada %99 olanların işe giriş bildirgesinin olduğunu, sigorta priminin yatırılmadığını veya bir iş kazası tutanağı olduğunu veya işte denetim raporu olduğu gibi yönetmelikte bulunan belgelerden birisi olanlar için %99 diyoruz. %75 avukat hanım dediği gibi sigortasız çalışmış ama aynı yerde sonradan işe giriş yapılmış, o iş yerinde çalışmaya devam etmiş ve tanıkları var ve elinde de işte belge niteliğinde olmayan fotoğraf gibi deliller varsa bunlara %75. Tanığı var, iş yerinde çalışmış, daha sonra işe girişi yapılmış, önce sigortasız çalışmış EYT ile kapsayacağı dönemde, sonra sigortası sonradan yapılmış 2020-21'de neyse, o kişiye de biz %50 diyoruz. Ama sadece tanığım var diyene veya işte sadece fotoğrafım var diyene de %25 diyoruz. Risk çok yükseliyor. Evet, son soruyu alalım avukat hanım.
Hasan Bey, son olarak diyorlar ki biz bu davayı kazandık diyelim ki en sonunda bizim tespitimiz yapıldı. Bunun işverene maddi olarak yükü geri dönüşü ne olacaktır?
Arkadaşlar aslında bu sizin sorunuz değil. Bazıları bunu soruyor. Bazıları diyor ki ya benim işte işverenin başına bir iş gelir mi? Veya işte işverene külfet ne olur? Veya işverenle anlaşırsam onu da tanık olarak getirirsem. Bunların size hiç faydası yok. İşçinin soruları değil bunlar. İşveren sorsun ama madem soruyorsunuz sizler Türkiye'nin güzel, kalbi güzel işçileri, işverenini düşünen, kendisini kazıklayıp sigortasını yaptırmayan işverenlerini <laughs> ince ince düşünen işçileri olarak size bir soruyu cevaplayalım. Normalde kamu alacakları 5 yıl geçince zaman aşımına uğrar. 98'deki primi bir gün için yatırmadı diye icra takibi, yani sigorta prim, bir gün sigorta prim alacağı devletin oluşuyor. Onu ve özel usulsüzlük cezası dediğimiz beyannameyi vermeme, işe giriş beyannamesini vermeme gibi bir yönelecektir devlet. Ama bunda bir zaman aşımı problemi olur. Yani devletin o işverene gitmesinde bir zaman aşımı sorunu olur diye düşünüyorum. Diyelim ki olmadı.
Zaten adamın ödeyeceği bir günlük sigorta primi. Yani bugün için 3580 liranın bir güne 30'a bölünmesinin karşılığı bir para yapar. O da çok cüzi bir para. Artı bir de ceza kesilse asgari ücretin 5'te 1'i işe giriş bildirgesini vermedi diye. Yani bunlar işvereni yoracak şeyler değil. O kadar ince düşünmeyin yani. Ha, annenizdir, babanızdır, dayınızdır, o ayrı bir konu. Onu da cevaplamış olduk. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Artık bundan sonra kolay kolay bir EYT videosu çekmem. Çünkü yeter. TOK ofisinin tüm videoları 43 tane, 4 tanesi EYT ile ilgili bir sürü işimiz gücümüz var. Değil mi? Biraz da farklı konularda video çekelim. <laughs> Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. İyi günler diliyoruz.